Sen abine kan verdiğimi herkese nasıl söylersin? Sana konaktan kimsenin haberi olmayacak demedim mi ben?
Ben kimseye bir şey söylemedim.
Yalan söyleme. Senden başka bilen yoktu.
Kimseye tek kelime etmedim.
Ne oldu kızım? Baran Bey neye öfkelendi?
Konaktakiler abime kan verdiğini duymuşlar. Benim söylediğimi düşünüyor.
Baran Dilan'ın abisine kan mı vermiş? Daha neler?
Ama ben kimseye hiçbir şey söylemedim Kader abla.
Tamam kızım, sıkma canını. Kim söylediyse ortaya çıkar zaten.
Ben ona teşekkür etmek istedim. En sevdiği tatlıdan da yapmıştım. Şu düştüğüm duruma bak.
Biliyorum yavrum, biliyorum.
Her yerde battı.
Dur sen, ben hallederim. Sen hemen odana çık. Kimseye de gözükme.
Hanım anne, olanları duydum. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok şaşırdım. Kesin o yılan kanına girip ikna etti Baran'ı. Hayır, aklıma başka bir ihtimal de gelmiyor ki. Yoksa Baran kanını neden kanlısına versin ki?
Tamam. Baran zaten merhametli bir adam. Kabul. Ama kanını verip kanlısının hayatını kurtarmak, bu yenilir yutulur bir şey değil hanım anne. Kesin bu yılanın parmağı var bu işte.
Kızım yeter tamam. Söylenmesi gerekeni ben söyledim. Bir de sen çıkma.
Babaannem doğru mu söylüyor? Annemizin katillerine kan mı verdin? Nasıl yaparsın böyle bir şey abi? Anamızın canını alanların canını nasıl yaşatırsın? Kan dökülmesin diye Dinkanlı'nın kızıyla evlendin. Yetmezmiş gibi oğullarının canını bağışladın. Bizim kimseye kan borcumuz yok abi. Onların bize var.